Çapemeniya hêja min jî zanin sê roberê bûyerekî şewatê hatibû çêkirin. Hem li Mazîdaxê hem jî li Çinarê gelek gunda da hem mirovê me hatibû hem jiyana xwe ji dest dabûn hem jî gelek jî birîndarê me heye. Em jî wek Tevgera Jinê Azad îro em hatine em li hember ji ber malbatê xwe ji bo sersaxiya malbatê xwe em hatine li vir. Em dîsa li vir da ji malbatê xwe re ji bo jiyana xwe ew ê jiyana xwe dest dane em sersaxî dixwazin, ew ê birîndar in jî em şîfayê dixwazin. Hûn jî wek zanin bi rastî belkî wek tiştekî xwezayî tê gotinê lê em jî zanin aslında ev tiştekî xwezayî nine bi rastî tedbîr nayên girtinê û wexta tedbîr nayê girtinê jî felaketê xwezayî tê çêkirinê. Îro em dizanin li Kurdistanê şerê polîtîkayê şerê taybet hene. Li ser wî jî aslında em vana dikarin bi wî re jî girê bidin. Wek wî jî zanin gelek kesê me jî bi rastî li hemberî van polîtîkaya tên mağdurkirinê. Wek em zanin ev polîtîkayê şerê û ewlehiyê xwezaya Kurdistanê her tim talan dike. Daristanê wî dişewitîne û xwezayê talan dike. Ji ber wî jî bi rastî îro mijara li vê jî hatiye, bûyera li vê jî hatiye qewimandin, em nikarin ji rêzê jî bigirin. Ev tiştekî aslında hesab pirsîna wî gerekî were kirinê. Hem em bêjin bûyer wexta hatiye çêkirinê ne eleqedarbûn û di dema wî de ne müdahalekirin gelek jiyana jî ji ara me girtiye. Ji ber wî jî bi rastî îro em li vir em bangawaziyekî dikin. Em jî dizanin li Kurdistanê wexta demekî tiştekî dibe ya jî Kurd û Kurdistan be her kes jî bêdeng dibîne. Bi rastî em îro sê gunda jî em geriyan hemî em bi jina re jî axifîn. Her kesê vî tiştê daniyan ziman. Aslında bi mehan e zilmekî li ser navê DEDAŞ'ê li vir tê kirinê. Ev zilm bi rastî wek em bêjin polîtîkayekî tê meşandinê. Ji ber wê jî em li vir bangawazî dikin. Ew berpirsiyarê hem walîtî hem jî TEDAŞ'ê gerekî teqez îstifa bikin. Ji ber ku ev canê me yek çûne berpirsiyar jî ew in. Em dibêjin Gelek tişt tên jiyandanê, gelek bûyer tê çêkirinê. Lê belê ev vana em ne xwezayî ne. Gelek mirova canê xwe da, gelek ajal telef bûn, di nava xwezayê de zindî çi hebûse hemû hat şewitandinê. Ji ber wî jî bi rastî em jî wek Tevgera Jinê Azad em ê heta dawî alî hiqûqî da jî hemî aliya da jî em ê vî dawayê bişopînin.
Acımızı yaşadık, yaşayacağız. Sözümüzü söyledik, söyleyeceğiz. Mücadeleye devam edeceğiz. Bu ayın başında Cumhurbaşkanı'nın da katıldığı bir etkinlikte Orman Genel Müdürlüğü'ne bağlı olarak yangın söndürme filosunun tanıtımı yapıldı. Tam 6 Haziran'da arkadaşlar. Helikopterler, uçaklar ve o helikoptere, yangın söndürme helikopterine Cumhurbaşkanı Nefes ismini vermiş açılış töreninde, yapılan lansmanda. Evet, bu devletin nefes dediği şey Kürdistan'da halkımızı nefessiz bıraktı, canını aldı. Unutmayacağız, kabul etmeyeceğiz. Burası çok acil bir şekilde afet bölgesi ilan edilmeli. Biz bu politikaları yeni görmüyoruz. Halkımız çok uzun zamandır tanıklık ediyor. Kürdistan insansızlaştırılmak isteniyor. İnsanlar göçe zorlanıyor. Halbuki o kadar baskıya rağmen köyünü, toprağını terk etmeyen bir halk gerçekliği var. Terk etmeyeceğiz. Yaralarımızı hep birlikte saracağız. Bütün yerel yönetimlerimizde, bütün mekanizmalarımızda bu tür şeylerin yaşanmaması için tedbirimizi de alacağız. Yaralarımızı da hep birlikte saracağız. Ama buradan sözümüz olsun. Afet bölgesiyle birlikte halkımız, bu mağduriyeti, bu zulmü yaşayan halkımızın her bir ferdi suç duyurusunda bulunsun. 37 yıldır değiştirilmeyen elektrik direkleri için, yangında gönderilmeyen ekipmanlar için, helikopterler için suç duyurusunda bulunalım değerli arkadaşlar. Barolar yaptı, sivil toplum örgütleri yaptı, biz de yapacağız. Kendi coğrafyamızda, kendi yaşam hakkımızı kendi ellerimizle kurmaya devam edeceğiz. Ben tekrardan yaşamını yitirenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar ve ailelerimize başsağlığı diliyorum. Yan yanayız, yan yana olmaya devam edeceğiz.
Doğal afetten dolayı.